Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Bir gün akşam yatıyorsun ey Müslüman kardeşim. Kaygısız yatıyorsun. Diyorsun ki yarın şunu yapacağım, bunu yapacağım, oraya gideceğim, buraya gideceğim diye birçok planlar içinde akşam yattın. Hatta çok sevinçlisin. Hani işte yarın sabah olacak da ben şunları yapacağım, bunları yapacağım. Şöyle para kazanacağım, böyle para kazanacağım diyerek yatıyorsun. Ama bir bakmışsın sabaha kalkamamışsın. Sabah senin öldüğün duyuluyor. Getiriyorlar seni camiye, namazını kılıyorlar. Seni omuza alıyorlar, seni götürüyorlar. Farkındasın. O anda öldüğünün farkındasın. Diyorsun ki ben ne planlar yapıyordum, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyordum. Sevinçli bir şekilde yattım ama sabaha kalkamadım. Öldüm. Oysa hiç benim hayırlı bir amelim yok. Ben dedim ki beni uyarıyorlardı. Ya işte ey kardeş namazını kıl. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem harp meydanında namazı kıldı. Bak namazın terki yok dedi. Savaş meydanında bile Allah ayet indirdi. Üçe bölünün dedi. Bir grup namazını kılsın dedi. Bir grup savaşsın, bir grup sizi korusun. Üçe bölünün. Orada bile namazın terki yok dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazı terk eden dinden çıkmıştır, müşriklerden olmuştur, şirk koşmuştur, kafir olmuştur diye birçok sayı hadisle söyledi. Ama ben bunlara kulak arkası ettim. Dinlemedim. Yine birçok kişi bana ya ey kardeşim bak işte Allah'ın izniyle haramları terk et. Bak sen çok haram işler yapıyorsun. Faiz yiyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Söyledi. Ya ben de dedim ki ya işte bunlar tamam haram ama daha benim yaşım genç. İnşallah sonra tövbe edeceğim, namazımı da kılacağım dedim. Hep onlara kulak arkası ettim. Birçok kişi beni uyardı. Ama ben hep bunlara kulak arkası ettim. Dünyaya kapıldım. Rabbimi unutur oldum. Peygamberimi unutur oldum. Ama ve işte akşam sevinçli yattığımda daha yaşım çok gençken ömrüm geldi çattı. Ömrüm geldi, ölüm geldi bana çattı. Ömrüm bitti. Şimdi Rabbim huzuruna gidiyorum. Ve ben tabutta götürüyorlar diyorsun. Bağırıyorsun, çağırıyorsun, seni kimse duymuyor. Beni nereye götürüyorsun, götürmeyin falan diyorsun ama insanın ayak seslerini duyuyorsun, konuşmalarını duyuyorsun. Seni e, mezara koyuyorlar, herkes dağılıp gidiyor. Sen bağırıyorsun ama her taraf kapalı, kalkamıyorsun. Kalkıyorsun, kalkmak istiyorsun, kafanı tabuta vuruyorsun. Artık hareket edemiyorsun. Ve Allah Azze ve Celle'nin sorgu melekleri geliyor. Onlara cevap veremiyorsun. Rabbin kimdir diyor. Cevap yok. Peygamberin kimdir? Cevap yok. Kitabın nedir? Cevap veremiyorsun. O kadar bağırıyorsun ki keşke, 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 keşke diyorsun. Bana diyorsun bir kardeşim demişti ki o gün onların bedenlerinin Ahzab suresi altmış altıncı altmış yedinci ayetini okumuştu bana Bismillah. O gün onların bedenlerinin ateşle evrilip çevrildiği gün onlar derler ki eyvah bize. Keşke Allah'a peygamber'e itaat etseydim.
Ayeti aklına geliyor. Yine aynı şekilde ya beni dünyada bir kardeşim uyarmıştı. Namaz kılmayan cehennemdedir, ateştedir. İşte Allah Azze ve Celle Rum suresi otuz birinci ayetinde Bismillah. Hepiniz Allah'a yönelin, tevhid dinine yönelin, namazı kılın, namazı bırakıp müşriklerden olmayın demişti. Yine bana bir kardeşim Müddessir suresi kırk üç kırk dördüncü ayetlerini okumuştu. Bismillah. Anil mücrimun meselekeküm fi sekar galu lem neku minel musallin. O gün onlara der, sorarlar, sizi şu yakıcı cehennem ateşini düşüren durum nedir? Onlar cevap verirler, biz dünyada namaz kılanlardan değildik ayetini okumuştu. Ben namaz kılmamıştım. Ben içki içmiştim. Oysa içki içen insan puta tapan gibidir. Cahili ölümünü ateşe gider hadislerim bana kardeşlerim söylemişti. Yaptığım işte ticarette faiz yiyordum, faizli iş yapıyordum. Oysa faizin cahil adetin olduğunu ve Allah Azze ve Celle'nin Bakara suresinde faiz yiyenlerin, terk etmeyenlerin, tövbe etmeyenlerin gideceği yer ateştir, cehennemdir. Onlar Allah arasında savaş açmıştır. Ayetlerini okumuştu. En düşük zina dahi kişinin annesiyle zina etmesi gibi kötüdür. Ayetlerini, hadislerini söylemişti. Ben kulak arkası etmiştim. Şeytan bana çok şirin göstermişti haramları. Bana çok kardeşim uyarmıştı. Şeytan sana apaçık düşman demişti. Ama ben dinlemedim. Ben hep nefsime uydum, hep şeytana uydum. Beni birçok kardeşlerim uyardı. İnsanın iki büyük düşmanı vardır, şeytan ve nefis. Ortak çalışırlar demişti. Bana yine bir kardeşim demişti ki, ey güzel kardeşim, hem Allah Azze ve Celle seviyorum dersin, hem de sana gönderilen ayet ve sayı hadisleri dinlemeyen kulak arkası edersin. Dünyada bir kibrit çöpünün ateşine bir saniye dayanamayan ey kardeşim, dünya ateşinden, bütün dünyadaki ateşleri toplasan, onlardan altmış dokuz derece kat daha çok şiddetli olan cehennem ateşi var diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demişti. O ateşten korun, bir an önce tövbe et, yarın yarın deme, yarın olur sen olmazsın demişti. Bir saniye sonra garantin yok demişti. Sözler hep aklına geliyor. Hepsi aklıma geldi diyorsun. Hepsi aklına geliyor. Bağırıyorsun, çağırıyorsun, feryat ediyorsun. Ya Rabbi beni dünyaya bir daha gönder de ben hayırlı ameller işleyeyim diyorsun ama isteğin kabul olmuyor. İsteyene red cevabı geliyor. Ne yapacaksın? Ey güzel kardeş, bunları bir analiz et. Farz et ki bu durumda sen oldun. Ben bunu bir misal gösterdim. Bu durumda olabilirsin. Bu durumda olmaya hepimiz bir saniye sonra adayız. Öyleyse ey erkek Müslüman kardeşim, sen şirk küfürden beri ol. Kur'an ve sünnete uy, namazını kıl, haramları terk et. Ey sen bacım, şeytan ve nefsinin seni tütükledi, tütüklediğini biliyoruz. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Başı açık olan başım, bacım, kıçı açık olan bacım, affedersiniz. Allah Azze ve Celle'nin sana ayetlerini okumuşlardı.
Mümin kadınlara söyle başlarını örtsünler, örtülerini alsınlar, ayetler okunmuştu sana. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin açık saçık gezen kadınlara münafıktır, onlar cennetin kokusunu dahi duyamaz hadisleri sana söylenmişti. Hatırladın değil mi? İşte o kabre girmeden bunları yap. Namazını kıl. İşi gücü bahane eden, ondan korkan bundan korkan, aman bana babam kızar, aman bana toplum kızar diyen bacım kendine gel. Kur'an ve sünnete uy. Şirk küfürden beri ol. Rabbinin razı olduğu bir kul ol. Ölüm sana gelip çatmadan, akşam yattığında sabaha kalkması garantisi olmayan ey Müslüman erkek kardeşim, ey Müslüman bacım, ey Müslüman abim, ey Müslüman ablam. O gün gelip çatmadan Allah ve Resulüne uy, şirk küfürden beri ol, Kur'an ve sünnete teslim ol. Müslüman kelimesinin anlamı teslim olan olduğunu unutma. Ey Müslüman kardeşim, Mustafa Yusuf kardeşin seni uyarıyor. Sizi uyarıyor. Ve bu kardeşinizin sözü, belki benden önce ölürsünüz. Allah size uzun, uzun ömürler versin Kur'an ve sünnet babında. Ama benden önce ölürseniz kardeşlerim, dedi dersiniz. Mustafa Yusuf kardeşimiz bize sohbet anlatmıştı internetten, uyarmıştı dersiniz. Kur'an ve sünnete uymazsanız o gün affedersiniz, ayvayı yersiniz kardeşlerim. Bu işin esprisi. Kardeşlerim, ismim Mustafa Yusuf. Yalnızca Kur'an ve sünnete davet ediyorum. Hiçbir cemaat gruba kişiye bağlı değilim. otuz yıldır Kur'an ve sünnet ilim, ilim araştırıyorum. Doğuştan ocaklıyım kardeşlerim. yirmi beş kusurlu şifalı bitkiler üzerine araştırmama çalışmam var. beş yüz küsur hastam şifa buldu. Yaptığım tüm hizmetler ücretsizdi kardeşlerim, ücret almıyorum. Allah rızası için yapıyorum kardeşlerim. Lakin yaptığım, yardımcı olduğum kişinin beş vakit namaz kılması, şirk küfürden beri olması, Kur'an'a sünnet uyması şartım vardır. Bu şartlar taşımayana yardımcı olmuyorum kardeşlerim. Anlamadan dinlemeden yorum yazanlar hakkımı helal etmiyorum. Çünkü bu zanna giriyor, iftiraya giriyor. Allah da bunu yasaklıyor, Peygamber de bunu yasaklıyor kardeşlerim. Araştırın, gözünüzle görün, ondan sonra yorum yazın. Müslümana yakışan da budur kardeşlerim. Aynı zamanda kardeşlerim kendisine cin musallat olmuş, sihir, büyü, nazar yapılmış ve cin ve şeytan sürtmesiyle birçok hastalık olan kişilerin kurtulma babına yardımcı oluyorum kardeşlerim. Birçok hastalığın rukiye tedavisini yapıyorum. Kanser, bel fıtığı, buna benzer kardeşlerim. Allah'ın izniyle. Her hizmetim ücretsizdir, Allah içindir. Lakin dediğim gibi Kur'an ve sünnete uyma şartım vardır, namaz kılma şartım vardır kardeşlerim. Zaten bu şartlar bana ait değil, Allah ve Resulüne ait kardeşlerim. Aynı zamanda bulunduğum köye ücretsiz hizmet, hizmetlerim için, rukiye hizmetlerim için, tedavi hizmetlerim için, Kur'an sünnet dersi vermek için bir ev almak istiyorum, yapmak istiyorum. Lakin durumum yok. Ben alamıyorum, yapamadım. Etrafında varsa böyle kardeşlerim insan gelsin, görsün, gözünle görsün, araştırsın. Kendi üzerine alacak zaten. Ben kendi üstüme istemiyorum. Alan kişi kendi üzerine alacak. Ben onun kiracısı olacağım. İstediği zaman evini satabilir, ben evden çıkarabilir. Ben sadece onun kiracısı olacağım. O da hem dua alacak, hem yatırım yapmış olacak. Hem gelen giden insanların duasını alacak.
Bu hizmetler için Allah'ın izniyle hem de buraya bir yatırım yapmış olur. Ne zaman istedi o zaman evini satar. Hiçbir şey kaybetmez kardeşlerim. Orada anlamadan, dinlemeden yorum yazmaya gerek yok. Kardeşim yardım etmek istemiyorsan ben etmek istemiyorum dersin. Kenara çekilirsin yani. Yorum, yorum yapmaya, iftira atmaya gerek yok. Boşu boşuna kul hakkına girersin. Ben de sana hakkımı haram ederim. Niye haram ediyorum? Çünkü anlayacaksın. Araştıracaksın. Öyle kafadan atmak, anlamadan yorum yazmak Müslümana yakışmaz. Ben Müslümanım diyorsan yakışmaz. Ama ben Müslüman değilim diyorsan onu bilemem. Rabbim hayır versin kardeşlerim. Sayfamdaki bütün sohbetlerim benim kendime ait. İlahilerim benim kendime ait. Sözleri benim kendime ait. Bazı insanlar yazıyor. Bu sohbetler senin değil, bu ses senin değil diyorlar. Ben de telefon numaram yazıyor sayfamda. Yazılarım var. Arasın. Ben ona canlı canlı söyleyeyim burada telefonda. O zaman inansın yani. Ne diyeyim ben artık? Benim diyorum, inanmıyor. Sen değilsin diyorlar. Subhanallah. Ben kendim yapıyorum Allah'ın sohbetlerimi. otuz yıldır araştırma sonucu araştırılmış sahih hadislerle, Kur'an ve sünnetten sahih delillerle yapıyorum kardeşlerim. Dinleyin, paylaşın. Hayra vesile olun. Doğru inanca, doğru akideye vesile olun kardeşlerim. Allah Azze ve Celle emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Berekatuhu.